Şirket kurmadan, ürün sahibi olmadan eticaret yapıp para kazansaydın nasıl olurdu? Evet, bu artık mümkün. Magazanolsun bireylerin şirketi ve ürün sahibi olmadan kendi markalarıyla stoksuz eticaret yaparak kazanç elde edecekleri Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta faaliyet gösteren bir eticaret platformu. Evet, bizim için her ince detayı düşünen bir platformdan bahsediyorum. Bir eticaret mağazası için gerekli olan tüm araçları, teknik altyapı, ödeme altyapısı, S S L güvenlik altyapısı, kargo altyapısını hazır olarak veriyor. Ürünün mü yok? Dert etme. Ürünleri de onlar sağlıyorlar. İstersen sen de ürün ve tedarikçi ekleyebiliyorsun. Peki, akıllarda şu soru beliriyor. Mağazamı aldım. Alışveriş ve kazanç süreci nasıl işler? Mağazanı satın aldıktan sonra tüm tasarımı elinin altında, senin kontrolünde olan, içinde on binlerce ürünün bulunduğu, bin dokuz yüz yirmi üç tedarikçiyi, bin yedi yüz altmış beş mağazayı içinde barındıran, her daim gelişen ve büyüyen bir topluluğa katılıp başladığında müşteri siparişi verir, ödeme Magazanolsun tarafından tahsil edilir. Sipariş bilgisi tedarikçi firmaya iletilir, tedarikçi firma tarafından ürün müşteriye gönderilir. Ürünü müşteri teslim alıp onay verdiğinde tedarikçi firmanın ürün bedeli, sen mağaza sahibinin de kazancı ekranda görünür olur. İşte Mağazanolsun'da eticaret yapmak bu kadar kolay ve pratik. Sen mağaza sahibi olarak sadece satış yapmakla ilgilenirsin. Diğer tüm süreçler senin adına Magazanolsun tarafından yönetilir. Üstelik ürün için sermayeye de ihtiyacın yok. Mağazana tedarikçi ekleyerek eklemiş olduğun tedarikçinin tüm mağazalardaki satışlarından kazanç elde edebiliyorsun. Bu sayede sadece sana sunulmuş hazır ürünlerden değil, kendi bulacağın ürünlerden de ekstra kazanç elde edersin. Üstelik tedarikçi eklemek ücretsiz. Arkadaşlar özetlersek ister kendi ürünlerinden satıp kazan, ister hazır verilen ürünleri satıp kazan, istersen de tedarikçi ekleyip tüm satışlardan kazan. Şimdi bunları dinleyip ben yapabilir miyim diye soruyorsan, evet yapabilirsin. Başarılı olmak için ücretsiz eğitim programlarımızdan yararlanacaksın. Kendi mağazanı açıp satışa başlamak için benimle iletişime geç. Ben de bir mağaza sahibiyim ve kendime bir marka oluşturdum. Şu anda da eticaret yaparak buradan kazanç elde ediyorum. Bu imkanlar elinin altında olduktan sonra sana sadece satış yapmak ve müşteriye ulaşmak kalıyor. Sen de benim gibi lokasyondan bağımsız istediğin ve dilediğin her yerden bilgisayarını, laptopunu, cep telefonunu açıp ilgilenerek satış yap ve kazanç elde et. Para kazanmak çok kolay. Sen sadece adımını at.
E-ticaret yapacağım ama nereden, nasıl başlayacağımı bilemiyorum mu diyorsun? Şirket nasıl kurulur, ürünü nereden bulacağım, ürün için ne kadar sermaye gerekir? Tahsilat, fatura, kargo, iade, muhasebe süreçleri nasıl yapılır? Nasıl reklamlar yapmalıyım, hangi eğitimleri almalıyım? Tüm bu sorunları da artık dert etmene gerek yok. Çünkü biz senin için her şeyi hazırladık. Sen sadece mağazanı aç ve satışa başla. Üstelik tüm eğitimler ücretsiz. Ben Orhan Bahadır Özgün. Turuncu Alışveriş nokta com'un kurucusuyum. İki senedir bu işle uğraşıyorum ve çok memnunum. Hayatımı özgürce yaşarken aynı zamanda para kazanıyorum. Hem kendime hem işime rahatlıkla zaman